Merhaba arkadaşlar, kaçak var. Şimdi kuşlara bir bakayım dedim ne yapıyorlar ne ediyorlar diye. Şu üstte bir çok kaçak var. Elimdekileri koyayım, göstereceğim yakınlaştırıp. Hemen kuşlarımızı saldık. Şöyle çatının üstüne koyup kaldırıp kuşları şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Şuradan göstereceğim. Şöyle bir şey. Tamam. Gel. Arkadaşlar o kuş bizde artık. Vay. Gel. Ya. Geliyor geliyor. Ya bala bakın ya. Oyunlu Mardin. Arkadaşlar Mardin'miş, anlamadım ki paçada adamı. Gitti. Bu kim lan? Ananı avradını, sarılı adam mı kalkmış? Bana eri, bana bana. Ya hayır ya. Ya gitti ya. Arkadaşlar kaçak post dedik şurada. Baba atayım yakalayayım. Baba atayım.
Nerede?
Şöyle koyayım. Nerede bu? At baba at. Köşede alırım ben.
Nerede alacak, kaldırırsın lan. Yakalarız.
Ya at, at, at.
Bırak.
Çok güzel lan.
Yavru da gidecek. Hmm.
Arkadaşlar kuşumuzu yakaladık.
At bunu Emircan şeye.
Şöyle.
Yan kümese at.
Kapılı. Çok güzel ha. Bu bir daha bırakmaz burayı zaten ezberleyince. Baba beyazlardan birisi gitti ama.
Biraz geldi.
Arkadaşlar kapattık. Şimdi ara vereyim videoya. Bir daha devam edelim. Arkadaşlar yakaladığımız postayı koydum buraya. Şimdi yakalayacağım. Tamam. Ben kaçıyordum. Arkadaşlar birazcık kaçırıyorduk. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle şunu da attık kümese. Hangisi kardeşimiz gelmiş. Şöyle arkadaşlar. Yemiyorlar. Şurada şeyimiz var. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.